Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün arkadaşımın evindeyim. Nişanımız çok yaklaştığı için Kardelen'le makyaj denemeleri yapıyoruz. Geçen hafta mı yaptık bebek?
Evet, geçen hafta.
Geçen hafta bir tane pembeli bir makyaj yaptık. Güzel oldu bence. Ben böyle daha çok düğün zamanı pembeli istiyorum. O yüzden biraz böyle kahverengili, bu latte makeup diye geçiyordu. Pinterest'te gördük. O tarz bir şey deneyeceğiz. Ve bu hafta kocaman bir sivilcem çıktı alnımın ortasında. Ben Roaccutane tedavisi görmüştüm üniversite birdeyken. Ondan beri bu kadar büyük bir sivilce çıkmamış. Yani tek tük minicik minicik çıkıyordu. İki kaşımın ortasına çıktı. Kocaman. O da patladı.
Ben de fark ettim gelince.
O geçen seninle şey yaptığımızda zaten buluştuğumuzda kocamandı. Dün patladı. Patlayınca da böyle oldu. Neyse. Makyajsız geldim. Şimdi kahve yapacağız. Sonrasında biz sohbet, makyaj falan. Kardelen'in kaçak kedisi Simba'yı sevebildik de.
Belki bir daha çıkartırız.
Aynen. Fön makinesinden korkuyormuş. Az önce Kardelen'in <laughs> saçını kuruturken. Fönü bir kapattık. Hayvan miyavlamaya başladı ya. Neyse bulursak göstereceğim size onu. Daha doğrusu bulursak değil, çıkarabilirsek. Ay seni yerim yerim. Dursun. Durun göstereceğim. Nereye koyabilirim ya? Gel. Ay ay ay. Aa, kızı yolda. Ah Simba. Tamam sakin reis. Arkadaşlar biraz ödlek bir oğlan.
O bebeğim benim. Buradayım.
Ya kız sana ne yapıyor sanki? Sevmekten başka kimse... Ay o kadar tüy döküyor ki.
Korkudan.
Korkak kedi. Korkak. Ay nasıl güzelsin ama sen. Tosun tosun. Şişko bu.
Şişko değil.
Yağlı görünen. Ama bebek şey olarak, deri olarak. Ay ay ay. Kız.
Hayır. Ah!
Of.
<laughs> Salak kedi.
Kızı parçaladı.
Sen babaya verin. Gel.
Çok tüy döküyor ya. Ama böyle tam vurup vurup sevmelik ha. Toto'ya bak, Toto'ya. Kız. Geçen geldiğimde Kardelen'den almaya çalışıyorum. Kardelen'in boynuna bir sarıldı, bir sarıldı. Ay güzellik. Bu yanak ne bu yanak? Allah'tan saldırgan değil ha.
Gidelim oğlum.
Saldırgan olsa hiç sevemezsin yakalasan da. Evet. Kardelen dedi ki sen yap kahve.
Ben bugün yorulacağım.
Aynen. O kızımız bize makyaj yapacağı için biz ona hizmet ediyoruz bugün. Şey var ya bir tane akım. İşte kankamı eve çağırdığımda kendi evi gibi hissetsin diye tüm ev işlerini ona yaptırıyorum.
Evi de silememiştim aslında.
Şunla. Ha?
Evi de silemedim.
Aa, olur canım şey. Canım makyaja başlamadan önce bir kahveden sonra bir de yerleri silsen. Birer tane değil mi bundan?
Aynen.
Tamam.
Kanka en küçük fincanı seçme. Ortadakini seç.
Ortada iki tane diyeceğim değil mi?
Sanki daha iyi. Aynen.
Çok tatlı. Şu an sizi ölçü kabı gibi bir şeyin üstüne koydum.
Ölçü kabı bir şey değil. Ölçü kabı işte.
Ölçü kabı yani aynen.
Süt falan.
Şimdi makyajımızı seçelim. Yabancılardan bulayım da daha düzgün yapıyorlar.
Aynen, bir de sırasına bakayım nasıl yapıyor.
Bak şu bana güzel olmaz mı?
Üzerine de hyaluronik asit ve nemlendirici.
Türk Türklü.
Kaşlarımı
Şu kızı aç.
I'm finally back with this latte makeup look that I created on Mario.
Aa bu güzel olmuş bak.
Latte makeup look on Mario.
Hmm, güzelmiş.
Bunu istiyorum.
Aynen güzelmiş.
Netledi mi?
İstenen.
İstenen bakalım nasıl <laughs> olacak bende. Ekran görüntüsü alayım mı?
Yok ama şey kaydet, belki şey yaparız.
Okey.
Bakarız adamlarla. Fondötenle şey karıştırdı.
Bronzer mı?
Yok, highlighter karıştırdı.
Ya ben o şeyi alayım diyorum. O Glotion var ya.
Ben de deneyeyim mi?
Var mı sende?
Yok şey ya, highlighter sıvı liquid highlighter var ya.
Ha, dene. <laughs> Yüzüm parlıyormuşum.
Yok çok hafif koydum. Bunu zaten o bayağı şey yapıyor. Göstermişim ya, Kiko'dan aldım.
Kardelen bize mozaik yapmış. Ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Aa, Kardelen'le aynı şeyimiz var bu arada, eşofmanımız. Üstüme onun ceketini giydim beyaz içim diye. Bittikten sonra çıkaracağız ki beyazla nasıl göründüğüne bakacağız. Ay çok kötü bu. Haydi bakalım. Şimdi Kardelen Hanım makyaj malzemelerini çıkarıyor. Hangi tonda makyaj yapacağımıza karar verdikten sonra ben artık bir far paleti alacağım. Bu arada o istediğim marka vardı ya, alacağım. İstediğim renk palet tükenmiş.
Hmm. Şaka gibi.
Neyse karar verelim. En kötü kahverengi.
Daha var ya bir sürü.
Aynen işte kahverengi tarzı olursa kahverengisini sipariş ederim. Tamam ben de hazırım. <gasps> Bir de ışığı var, onu söyleyecektim. Bakın. Prenses hazırlama alanı. Burada prenses ben alıyorum. Ben gelirken kendi makyaj malzemelerimi de getiriyorum. Ama bende olmayanları Kardelen'inkiyle tamamlıyoruz. Bir de fırçalarımı getiriyorum. Ay. Bu fırçaları ben yıllar önce heves edip almıştım. Ve hiç kullanmadım. Bu zamana kısmetmiş. Çok nadir ara sıra bir şunu aldığımı sürüyorum. Bir iki tanesini kullanmıştım. Ama bu telaşımız bitsin de Kardelen de bana makyaj yapmayı öğretecek. Yani far falan kullanmayı öğretecek. Artık ben de far sürebilen bir kız olacağım. Fenty'si varmış bu arada Kardelen'in. Başlıyoruz biz arkadaşlar. Bana mı süreceksin, eline mi krem sürüyorsun anlamıyorum ben.
Sana sana. Böyle ısıtıyorum kremi.
Duyuyor musunuz?
Aa, çok güzel kokuyor. Bu şey mi? Yves Rocher'inki mi?
Hı hı. Beğendin mi?
Çok güzel.
Al senin olsun.
Niye lan kullanmıyor musun? Niye? Çok güzel kokuyormuş.
Ben Avene almıştım onu. Al senin olsun al.
Kardelen'den gelinimize dur.
Daha bayağı duruyor çünkü.
Ee, Gülerman'dan <laughs> Kardelen'den Yves Rocher'in kremini çorlamış oldum. Cidden çok güzel kokuyormuş bu arada bu. Arkadaşlar bedava makyaj yaptırıp üstüne ürün almak istiyorsanız Kardelen'e <laughs> gelebilirsiniz. Peki bir şey söyleyeceğim. Sana gelip biri dese ki çok güzel makyaj yaptın kıza.
Hmm.
Bana da yap kanka, parasını vereyim dese.
Bilmiyorum.
Bu işi, abi bir şey söyleyeyim mi? Benim yeteneğim olsa ben yaparım. Bir tane arkadaşım yapıyor işte o kız. Güzel makyaj yapıyordu.
Ben kimseyle uğraşamam. Para verince işler değişir.
İşte verecekler. Ama şu var bir de, sen o bunu düzenli yapınca ürünlerini de yükseltmen gerekiyor.
İşte.
<laughs> Şimdi Kardelen ne yaptı? O izlediğimiz videoda fondötenle highlighter'ı karıştırıp sürüyorlardı.
Bu fondöten değil ama B B krem.
Kardelen...
Fondötenim yok çünkü.
Bir şey söyleyeceğim, bu bana açık olmaz mı ya?
Hı?
Bu bana açık olmaz mı?
Yok yok olmaz.
Ha. Kardelen de B B kremle, Note'un B B kremiyle e, Kiko'nun,
Şey zaten açık olsa da başka seçeneğin yok şu an.
yani doğru. <laughs> Kiko'nun bu highlighter'ını uyguluyor bana. Ya neyse işte tamamen karar verelim de ben ona göre artık fondöten falan. Bir de bu hangi markanın o Glotion?
Hı?
Hangi markanın o? Maybelline'in miydi? Dur ya şu.
L'Oreal.
L'Oreal miydi? Arkadaşlar size soru. Şunlar. Bunları kullananınız var mı? Kanka bu benim yüzüme <laughs>
Şimdi sünger alacak.
Hadi bakalım. Onları deneyen varsa söyleyebilirim. Çok güzel ışıltı veriyor çünkü milletin yüzüne.
Aynen.
Kanka beyaz oldum.
Ece ama ne yapayım, başka bir renk yok evimizde.
Ben bununla eve döneceğim <laughs> biliyorsun.
Yo yo sileceğim, ben sana şey yapacağım sonra. Günlük bir makyaj göstereceğim.
Mavi mi? Ha tamam. Öğren artık de.
Aynen. Bir ara yatarak yap ya, ben öyle daha iyi görüyorum bence. Çünkü şöyle yatıyorsun ya.
Aynen.
Böyle didik didik görebiliyorum, anladın mı?
<laughs> Ben öyle öyle full makyaj öyle mi yapıyorsun dizine yatarak?
Detaylı görüyorum ben. Vallahi aynen.
Ben uyurum. Yemin ediyorum ve aşırı hoşuma gider.
Başa yapmıştım.
Uyumama izin verirsen olur.
Uyu uyu, benim için fark etmez.
Tamam. Arkadaşlar bir sonraki Kardelen'le makyajımızda uyurken makyaj yaptırdım <laughs> videosu çekeceğim. Çok beyazım. Neyse göz makyajına önem verin siz. Bitince görün bir de. Burada ben de bunu kullanıyordum. Note'un bu kapatıcısını. Sonra L'Oreal'in şununu almıştım. Bu sefer bununla deneyeceğiz. Öncekinde öbür Note'la denedik. Uf, çok hoşuma gidiyor var ya makyaj yapılması. Selen yapmayı bilmiyor ama evde şey yapıyordum ben. Bu fırçalarımı veriyordum, bana makyaj yapıyor gibi yap diyordum, yatıyordum.
Ya.
Ve uykum geliyordu. O kadar hoşuma gidiyor ki birinin böyle yüzümle saçımla oynaması. Aa dostlar.
Ben işe başladım.
Ay evet.
Artık işim var ve online ve gerçekten sevdiğim bir iş. Bir şey söyleyeceğim.
Bunu sonra süpüreceğiz. Bu böyle kalsın.
O ses çok güzel. A S M R. İşte makyaj A S M R'ı çok güzel bir şey ya. Ben de istiyorum.
Şimdi ya. İşte arkadaşlar makyaj yapmak biraz zor biliyor musun?
Tamam.
Gülüyorsunuz. <laughs> Nasıl?
Aa bak belirginleşti hemen. Bakın.
Doğru yerden çekiyorum değil mi?
Sanki bir tık daha böyle mi gitmeli gibi?
Bir tık daha yukarıdan mı çekmem lazım?
Bu, burayı da öyle dene bakayım. Evet bu arada bak bu daha yukarı doğru, bu daha böyle aşağıda.
Aynen. Ya bence highlighter en son süreyim.
Tamam.
Çok mu karışık gittik? Neyse bir şey olmaz.
Nasıl istersen. Kime ne?
Şimdi göz makyajına geliyorum. Annem de bana diyor ki yukarı yukarı.
Hı.
Yukarı yukarı parla. Tamam anne öyle yapıyorum diyor.
Nasıl? Farı mı?
Aynen.
Kız asıl o zaman annenden öğreneyim ben makyajı.
Sakın. Annem gelsin bakar şimdi.
Bu arada bir aydan az kaldı biliyorsun değil mi?
Ay evet ya çok heyecanlı.
Sana bırakıyorum çünkü şöyle düşün, sen yapacaksın her türlü.
Tamam bence şöyle geçişli yapalım bir tık. Tek bir renk değil de iki renk falan olabilir.
Hayır, ben bu kızınkini beğendim.
Ha, o kadın aynen.
Aa ben sana nişan kıyafetimi göstereyim bak.
Ama çok şık. Güzel olmuş hacı bayağı.
Değil mi? Bak ayakkabıyla da denedim.
Evet. E, bir şey diyeceğim. Sen bunu böyle giyeceksin değil mi?
Hı hı.
Makyajını.
Giyip makyaj yapalım, üstüne şey örtelim.
Giy. Ben şey yapayım. Bu hani kuaförlerin taktığı şey var ya, o var bizde.
Heh. Onu var mı sizde?
Hı hı.
Tamam öyle yapalım. Çünkü sonra giyersen full bulaşır.
Aynen. Alttan giyecek olsan rahat olurdu da.
Aynen. Böyle giyiyorum kızaks.
Saçı nasıl yaptıracağım?
Kanka saçımı Melisa'ya gönderdim.
Saçını da bana yaptıracağım dermişim. <laughs>
Kanka onu da sen yapacaksın. Onu da Melisa'ya yaptıracağım. <laughs> Böyle bir şey yaptıracağım.
Aa evet çok
Yani şöyle görünür önden. Arkadan da böyle görünür. Tırnaklarım da böyle olacak. Bak düğün makyajımı bu tarz hafif bir şey denesek bir arada.
olur.
<laughs> Benim artık Pinterest.
Çok hafif olmaz da.
Ha?
Çok hafif yapmayız da.
Aynen bir tık daha hani onun ışıltılısı.
Çünkü sarışın gibi biraz da.
Evet. Ben daha esmerim. Tam karayım anlıyor musun? <laughs> Kardelen dedi ki şeyden sonra, bu makyajdan sonra bana günlük <laughs> belli zaten.
Benim en sevdiğim bu. Belli oluyor.
Günlük beni görmek istediği makyajı yapacakmış bana. Bunu yapacağız, sonra sileceğiz.
Biz niye gözle başlıyoruz biliyor musun?
Çünkü alta dökülüyor diye.
Evet.
O ama likitti çünkü adamın kullandıkları.
Evet. Aa benim var bir tane likit, dur onu da süreyim. Sinirletelim sana. Bak bunu tek sürünce günlük makyaj oluyor.
Evet bu arada. Ben bir de ten makyajı yapmıyorum. Daha çok tensiz yapsam daha belirgin olur.
Aynen. <laughs>
Ha, güzel oldu.
Aynen. Bugün kahverengi deneyelim dedik. Maviyi deneyeceğiz ama.
Dur daha başladık.
Tamam, lütfen deneyin onu.
<laughs> Söz deneyeceğiz ama.
Sana çok yakışır.
Dostlarım bana fondöten, komple bir makyaj ürünü önerisi yapın.
Bu renk sana çok yakıştı.
Bence de bu arada.
Hem sen böyle şey seviyorsun ya, sade falan.
Evet. <laughs> Bitti bu kadardı arkadaşlar.
Tam sen.
<laughs> Bekliyorum orada makyaj malzemesi önerileriniz. Herhangi bir şey olur. Şu an fondötene highlighter'ım yok. Yani komple yazın siz bana. Zaten çok bir şeyim <laughs> yok benim. Ben yavaştan Seninle birlikte değerlendirelim canım.
Aynen yavaştan al.
Ya sadece şey düşünüyorum. Keşke abi gratis Watsons ve Rossmann'da ürünleri deneyebilsek. Üzülmesinler ama oradaki çalışanlar da doğru önermiyor abi. Yani gitsek senle bana aynı ürünü öne- önerecekler.
Ki yapmışlıkları var.
Aynen öyle yapmışlıkları da var yani. Çok açık tenli bir arkadaşımla bana aynı kapatıcıyı verdiler ki benim göz altlarım da çok koyu. Yani biliyorsunuz zaten. Çok iyi A S M R videosu olur. Sen duyuyor musun fırçanın seslerini? Çok güzel oluyor. Ay hayalim hayalim. İkinci makyajı yaparken yatırsana beni. <laughs> Uyuyormuşum.
Sen bu fikre çok yükseldin.
Evet abi, çünkü Selen'e diyorum ya evde fırçaları veriyordum. Bana makyaj yapıyor gibi yap deyip ben uyuyordum. Sonra bana kızıyordu sen uyuyorsun ben yapmayacağım sana diye. Dudak nemlendiricin var mı?
Hı hı.
Gloss değil de. Benimkini getirmedim.
Batır parmağı. Bu şeyleri var bunların, kaşıkları ama bunun, bunda yok.
Kaşığı.
Bu avokadolu olan da var. Bence bu güzel nemlendiriyor.
Hmm. Tadı da güzel, <laughs> sakız gibi.
Değil mi? Bence güzel nemlendiriyor.
Bunu bir de geceden bir tık daha yük şey sürsen mesela kalın çok iyi olur.
Hı hı, ben hep öyle yapıyorum. Gece sürüp yatıyorum.
Ama bu daha güzel.
Dur ona daha yeni başladım. Onu dağıtacağım.
Bunu mu? Buna yeni başladım.
Bunu dağıtacağım.
Bu bitmiş hali mi?
Koyultayım mı?
Hayır, bu çok güzel işte. Bu çok hoşuma gitti.
Ha, tamam o.
Ay çok güzel.
Dur.
Düşünmem lazım.
Düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tarafı da bir tık daha az yapsana ilk başta. Bunun kadar değil, bir tık daha az yap buna göre mesela. Bence böyle daha iyi duruyor.
Daha mı az yapayım? Dur onu dağıtayım o zaman.
Aynen. Heh, bak beyaz. Çok hafif.
Daha iyi değil mi?
Aynen. Daha böyle, çünkü şey daha çok seviyorum ben. Daha aydınlık dursun. Zaten göz altım yeterince <laughs> koyuyor. Bu favorimiz.
Tamam o öyle kalsın, öyle kalsın. Zaten sileceğiz.
Tamam. <laughs> Uğraştırma beni. Kız biri makyaj artisti kırk bin lira mı altmış bin lira mı ne istemiş, gördün mü onu? kırk bin lira neyine veriyorsun?
Ya bir tane de adam var ya, onu getiriyorlar böyle şehir dışından falan.
Hep böyle altınlı şeylere giden adam değil mi?
Aynen.
Çok güzel oldu bu. Bu bir tık bozuldu gibime geldi.
Ha bir de rimel sürmekten. <laughs>
Ben bu sefer, bu niye daha güzel biliyor musun? Çünkü bunun şurası sanki böyle yukarı çıkıyor gibi bak.
Aynen.
Bak bunda o yok, bu. Arkadaşlar bunu baz alın, tamam mı? Bence nişanda çok güzel olur bu.
Bence de. Ama madem diğer tarafa farklı yapıyoruz.
Tamam. İki farklı makyaj. Çok aşağıdan yaptım.
Abi evet ya.
<laughs> Şey gibi, buramda başlamış gibi oldu bak.
Aynen.
Şuradan yap bence.
Hı hı. Aa, ama bir şey diyeceğim, bu fena olmadı ha.
Ama bence biraz önden görünmemeli mi? Okey bence.
Hı hı.
Buna baksana.
Aynen dur.
<laughs> Geçmiyor.
Bu sefer de bu daha güzel oldu lan.
Harbiden ha.
Tam uyumalık ya. Ne olur bir sonrakini yaparken yatayım.
Yazılır. <laughs> Sen parlaman lazım.
Ha, highlighter. Hmm.
Bu allık biraz highlighterlı zaten.
Aynen. Peki bir şey söyleyeceğim. Makyajdan sonra saç yaptırmaya gidelim değil mi o zaman?
Toplayacak mıyız?
Hı hı. Yo, gerçi saç yaptırıp geleyim ki elbiseyi, o elbiseyi giyeceğim. Saç yaptıracağım. Değil mi?
Aslında ben şey yapmayı öğreneceğim. Şöyle şöyle çizgiden. Orayı dağıtacağım.
Kontür.
Nasıl?
Çok güzel oldu bence.
Panoramayı süreyim mi? Bence panorama daha...
Tamam. Ama bu da çok kanka ya.
Dur ya Ece, sus sus.
Hayır hayır, öbürüne şunu sür. Hayır abi.
Tamam tamam, bunu ben ikinci katı geçeyim o zaman.
Hayır, hayır bak.
Bekle bana.
Bun, bununla da buna sür.
Bu nasıl yapıyoruz ya?
Bunu full panorama.
Ha bak, ben bunu böyle yapıyorum. Sonra benim bir tane Maybelline var. Onunla ayırıyorum.
Tamam. Benim de kalem var. Bir göstereyim mi onu?
Hı, göster.
Bu arada bu çok hoşuma gitti. Bak ben bu tarafını daha çok beğendim. Ama sadece şu allık mı çok oldu?
Bir tık çok. Ama bir şey diyeceğim ya.
Değil mi?
O, o da olsun Ece, o kadar şeyin içinde.
Ben de bundan alacağım. Çok güzelmiş.
Dedik sana ya. Ama güzel oluyor glossy. Ve çok kalıcı.
Hmm.
Evet ve hiç kuruluk yapmıyor dudakta. Annem mesela hiç sevmez mat ruj ama buna bayılıyor. Ay likit ruj sevmez.
Çok beğendim bu arada ben. Ellerine sağlık aşkım.
Gel anneme gösterelim.
Arkadaşlar makyajımız bitti. Yani beyaz görüneyim.
Aynen.
Bir dakika. Şimdi saçımı yarı toplama gibi perçemlerimi ön, önden bırakacağım. Böyle oldu. Bu taraf böyle. Bu taraf böyle. İki taraf bir tık farklı oldu. Bana bu taraf daha güzel ama sanki bir tık allık azalmalı gibi diye konuştuk bence. Hmm. Şeyde de böyleyiz. Bir tık artık şey kaydı da ya güneş. Şimdi Kardelenin annesine ne denir ona? Onaya çıkıyoruz arkadaşlar. Görücüye çıkıyoruz. <laughs> Aynen. Hadi bakalım.